Bu arada kader ve cüzi iradenin misali de şeye benzer. Hazır yeri gelmişken onu da söyleyivereyim. Bak bu aklınızda dursun. Kafanızda dursun bu misal. Kader ve cüzi iradenin misali aslında şuna benzer. Sizin bağırsağınıza benzer. Pislik yapıyorum yine farkındaysanız. Nasıl abi nasıl? Bağırsağın yaratılışında bir dahliniz var mı? Yani Allah Zülcelal'ine şöyle mi dediniz zamanında? Ya Rabbi evet ben dünyaya gideceğim. Evet. Ben de işte orada e, nimetler çok bereketsiz. Dünya biliyorsunuz çok bereketli bir yer değil, sürgün yeridir. Nimetler çok bereketsiz olduğu için işte yediğimizin yüzde altmışını yetmişini sindiremeyeceğiz. E, bana bir boşaltım sistemi lazım deyip Allah Zülcelal'den istekten bulundunuz.
Evet.
Yok öyle bir şey değil mi? Bağırsağın yaratılışına bir dahlin yok. Haberin yok. Böyle bir veya çalışmasında da bir dahlin yok bu arada. Dikkat ediyorsanız. Abi beni konuşturuyorsun bak yarım saattir seni dinliyorum. Hep vitaminleri sindirmeyi unuttum bak şu an. Kana emilimini sağlayamadım. Hep boşa gitti israfı. Böyle bir şey var mı?
Yok. Evet.
Çalışmasında da bir dahlin yok. Peki bize ne verilmiş sadece? Yani bizim kullanım kontrolümüze ne verilmiş? Sindirimin son halkası. Bizim tek kontrol edebildiğimiz şey aslında dikkat ederseniz olur. Ama dikkat edin. İnsan mısın, yavşak mısın buradan yani mübarek misin, yavşak mısın buradan belli olur aslında. Yani edebinle, adabınla hacetini mi gidereceksin yoksa birisinin ağzına sıçacak mısın? Buradan belli oluyor farkındaysanız değil mi demek istediğim? Cüzi iradenin misalini aklınıza bak bu misalle tutabilirsiniz. Bu arada o bile tam kontrolünüzde değildir, haberiniz olsun. Hani ulan ben öyle mi o zaman üç gün tuvalete çıkmayacağım de bakayım, yani kaderin üzerinde bir kader vardır görürsün o zaman. Paçadan akınca anladın, orada bile değildir bak. Anladınız demek istediğim şey. Aslında çok vardır bunun misali.